Merhabalar, ben Doktor Gözde Muratoğlu. Bugün size meme estetiğinde kullandığımız protez çeşitlerinden ve sık sorulan sorulardan bahsedeceğim. Meme büyütmede en etkili yöntemimiz meme protezi koyulması. Meme protezlerini birkaç kategoride sınıflandırabiliriz. Bunlardan bir tanesi içeriğine göre. Salin yani tuzlu su içerikli protezler ve tamamen silikon içerikli protezler içeriğine göre sınıflandırılan hali. Aslında tuzlu su olanın da dış çeperi bir çemberi silikondan oluşuyor. Ancak içerisine tuzlu su enjekte edilerek şişirilmesi sağlanıyor. Bunları çok sıklıkla kullanmıyoruz. Daha çok tamamen silikon içerikli protezleri kullanıyoruz. Bir diğer sınıflandırması yüzey özelliklerine göre pürtüklü ve düz protezler var. Ama esas bizim hastalarımızın merak ettiği ve seçimde zorlandıkları ya da neden seçildiğini düşündükleri konu protezi şekline göre ikiye ayırıyoruz. Biri yuvarlak protezler ki bunlar tüm çaplarının aynı olduğu protezler demek oluyor. Bir diğeri de halk arasında damla protez olarak bildiğimiz anatomik protezler. Bu protezlerin üst tarafı daha ince olmakla beraber alt tarafı daha kalın, daha geniş, yani projeksiyonu, yüksekliği daha fazla olan protezler. Bunları tabii ki hastanın fiziksel özelliklerine ve beklentilerine göre seçiyoruz. Seçimini buna göre yapıyoruz. Ancak kabaca şöyle söylenebilir. Meme dokusu az olan hastalarda, genç hastalarda, daha doğal bir görüntü isteyen hastalarda anatomik protezler, damla protezleri kullanırken sarkıklığı olan ya da üst taraftaki memenin üst tarafındaki dolgunluğu azalmış ve orada dolgunluk bekleyen hastalarda yuvarlak protezleri tercih edebiliyoruz. Bir diğer çok sorulan soru da meme protezlerinin bir süresi var mıdır? Ben protezi koydum, ne zaman çıkarttırmam, değiştirmem gerekir? Eskiden böyleydi. Eski jenerasyondaki protezlerin 10 yılda değiştirilmesi gerektiği gibi bir bilgi vardı ama artık yeni nesil protezlerde böyle bir sorunumuz yok. Eğer bir problem olmadığı sürece, yani eğer yıllar içerisinde protezinizde ve ameliyat sonuçlarınızda bir sıkıntı yaşamazsanız protezinizin değiştirilmesi gerekmez. Ömür boyu vücudunuzda kalabilir. Artık yeni nesil protezlerde böyle bir sorunumuz yok.